Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'in bu geceden muhteşem görüntüleri gözleri kamaştırıyor. Hande Erçel Suudi Arabistan'a giderek orada muhteşem bir film e, festivaline katıldı. Ödül töreninde bulunmakta ve sizler için Hande Erçel'in o güzel görüntülerini paylaşmaktayız. Gördüğünüz gibi muhteşem kareler geliyor. Hande Erçel yine e, Araplarla birlikte olmaktan çok mutlu ve onları her zamanki gibi çok seviyor ve muhteşem göz kamaştırıcı güzelliğiyle herkese meydan okumayı başarıyor ve lansman görüntülerini paylaşıyoruz sizler için. Hande Erçel lansmanda yine bir numara, herkesten önde gidiyor ve muhteşem göz kamaştırıcı görüntüleri herkes tarafından merakla izlenmekte. Evet arkadaşlar, sizler için Hande Erçel'in film festivalinden gelen muhteşem görüntülerini paylaşmaktayız. Daha da hoş görüntülerin gelmesini istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, kanalımı takipte kalın. Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzu sakın kaçırmayın.